Çocuklar biz şimdi Yusuf'la toy box almaya geldik. Ne yapacağız biliyor musunuz? Hesap makineli toy box'u bulmaya çalışacağız. Burada çok fazla toy box var.
Ne arayacağız?
Bunu arıyoruz içinden. Şu hesap makinesini arıyoruz. Çıkarsa bilmiyorum. Mıknatısla şöyle tutuyorlar. Mıknatıs çekerse onu alıyorlar. Ama bizim yanımızda şu an mıknatıs yok.
<laughs>
Ne yapacağız biliyor musun? Bunların hepsini alacağız bu durumda.
Hepsini açacağım.
Gidince açacağız. İçinden hesap makineli toy box'u bulmaya çalışacağız. Artık toy box'ları yavaş yavaş açabiliriz.
Haydi açalım şu.
Acaba çıkacak mı içinden?
Aha.
Hesap makinesi çıkana kadar açacağız.
Şu.
Hesap makinesini bekleyeceğiz.
Oo, hiç kalmamış. Ne çok varmış.
Ne kadar çok var.
Sert olanları açalım.
İçinde hesap makinesi mi olmuş ya?
Sert değil, ağır olanları demek istedin değil mi anneciğim?
Aynen.
Ağır olanları açalım.
Ağır olduklarını.
Ha, böyle bir şey çıktı.
Ne anneciğim o? Yusuf daha ilkinden çıktı deme. Şoka girerim. Değil, başka bir şey. Şimdi Enes açıyor bakalım.
Ya çıkmıyor.
Enes'inkinden ne çıkacak? Bu ne? Aa, bu başka sihir numarası gibi bir şey. Bu da değil.
Anneciğim versene.
İkisinden de çıkmadı.
Şunu bir açayım.
Şimdi Enes bir tane daha açıyor.
Şimdi bunları daha açalım.
Anne anahtar yok etme sihiri.
He, o sihir mi çıktı? Yusuf onlarla oynamıyorsun. Şu an hesap makinesini <laughs> arıyoruz.
Hadi Yusuf oynamayı bırak, sonra oynarsın.
Yusuf oyunu bıraktı.
Abi onu...
Ne çıkmış Enes'ten?
Aa, böyle <laughs> bir şey çıktı.
Aa, <laughs> çok güzel bir şey çıktı
<laughs> Evet.
Aa, ben onu biliyorum.
ama.
Güzelmiş aslında.
Ama çok güzelmiş.
<laughs> Aynen.
O da iyiymiş.
Aynen, tamam, bunlar da güzel, devam edelim.
Wow Yusuf.
Hesap makinesi çıkmıyor ama güzel şeyler çıkıyor.
Buna bayıldım. Bu harika bir şey. Şimdi bir tane bu çıktı, bir tane bu.
Anne.
Çıkanları bir kenara alalım, tamam mı?
Tamam.
Şunu alalım. Bak şu çok güzel anahtarlı bir sihir.
Sakızları da bir kenara alalım.
Sakızları da kenara ayıralım. Yine mi o çıktı?
Evet, bu bizim peşimizi bırakmadı yine.
Ay inanmıyorum.
Şöyle atalım.
Neyse, biri Fatih Selim'in olur, biri Yusuf'un olur.
Yok çıktı.
Yine mi?
Yine mi? <laughs> O oyuncağın içine doldurmuşlar ya bunları.
Üçüncü. <laughs> Üçüncü çıktı. Bakar mısınız? Bir sürü.
Hesap makinesi arıyorum. Hadi bakalım, hala çıkmıyor.
Aa! Hesap makinesi hala çıkmadı.
Bu ne ya?
Ne çıktı Hamza Arda'dan? Bakayım.
O ne, kafa? Kafa mı o ne ya?
Kafa bir şey. Bilmiyorum ne olduğunu, ben de anlamadım. O ne Enes?
Bu neymiş?
Enes o ne?
Bu da sihir falan.
Enes benzettim.
Sihir falan filan herhalde ya bu da.
Ha, sihir şey mi?
Aa aynen, şunun aynısı.
Ha, şunun aynısı.
Allah Allah, aynı şeyler çıkıp duruyor, hesap makinesi çıkmıyor ya.
Pardon. Hesap makinesi yok ya. Neymiş o Hamza Arda bak.
Bu ne ya? Aha, uzaylı maskesi midir nedir o?
Aa Yusuf bu ne? Fener gibi bir şey sanki, anlamadım. Neyse sonra bakarız onlara. Şimdi Yusuf bir tane daha açıyor. Hala açıyor.
Bu neymiş ya?
O ne? Bakayım. Ha, bu da böyle bir sihir numarasına benziyor.
Anne.
Hesap makinesi
Ona şunun aynısı.
Aa, bu benden vardı.
hala yok. Bir tane daha.
Aa, bir tane daha <laughs> koleksiyon yapacağız bunları.
<laughs> 4 tane.
Anne bu benden vardı. Bu bende.
Daha önce var mıydı?
Evet.
O da güzel bir şeymiş ama.
Yok, hiçbirinin içinde yok mu acaba hesap makinesi?
Bence 30 tane toy box'un içinden çıkmayacak galiba.
Yok artık ya.
Yani 30 tane toy box'tan da çıkmazsa.
Mısırlı bir şey çıktı.
Bu ne?
Mısır. Mısır.
Mısır. Aa, <laughs> kalem bu. Mısır şeklinde kalem harikaymış.
Vay.
En güzel şeylerden biri o bence.
Bu neymiş? Kalpli bir şeyler çıktı ya. Bu ne böyle?
O ne ya? Aa Yusuf, bunu Rümeysa'ya verirsin anneciğim, arkadaşına.
Kalp malp çıktı. <laughs> Arkadaşına kalp mi veriyor?
Evet, bir tane daha çıkmış o kalpliden.
Ha, o benimkiydi. İlk çıkan oydu benim.
Evet.
O ne Yusuf? Yusuf şimdi bir tane mavi açıyor.
Bu ne ya? Bu hesap
Anne bak ben
Ne?
makinesi gibi.
şöyle açıyorum.
Değil. Hesap makinesi mi? Değil ya.
Yok o değil. Aa niye toplama işlemleri falan koymuş?
Ne kadar da heyecanlandım.
Anne bak böyle açıyorum.
Ha sen onunla mı açıyorsun?
Şunları alalım da sakızları atarız ya.
Sakızları da ayırın kenara, kaybolmasın sakızlar.
Aynen sakızları da şöyle atalım.
Anne bileklik
Boş
Neredeyse.
çıktı.
kutuları da alın kenara koyun.
Oo ne çok sakızımız oldu ya.
Bileklik yok. Kalp çıktı.
Yine mi kalp çıktı? Yusuf senden hep kalp çıkıyor anneciğim.
Yusuf seni seviyor ha.
<laughs> Kalpler Yusuf <laughs> seni de seviyor Enes kalpler.
Yine kalp, bana da kalp çıktı. <laughs> Aynen Yusuf laf söyler yapacak.
Kaç tane kaldı?
Hiç kalmadı neredeyse, hepsini açtık.
Aa, niye yok?
Neyse ben. Çanta çıktı.
Çanta mı?
Çanta.
Bakayım. Ay çok tatlı bir çantaymış ama.
Bakayım.
Küçücük ama
Barbie bebeklere çanta olur bu. Çok güzelmiş.
yine bu ilginç bir şey çıktı artık, neyse bu.
Yine böyle bir şey. Böyle bir kafa gibi bir şey. Uzaylı kafası çıktı. Bakalım.
Biz istemiyoruz uzaylı kafası yani.
Hamza bir tane daha açıyor. Hamza'dan şimdi bekliyorum bir hesap makinesi.
Bana da kalpli bir şey çıktı.
Yine kalp çıktı. Ya yok bu hesap makinesi nerede?
Kalpten bir de şu şeyden bir sürü çıktı ya.
Niye çıkmıyor?
Aa bak yine ondan çıktı.
Ya Yusuf ya.
Aa yine mi ondan çıktı?
<laughs> Baksanıza hepinize birer tane bundan var.
Mısır kalem çıktı.
Mısır kalem bir tane daha.
Hiç kalmadı mı? Bitti mi? Aa yok.
Hamza Arda bir tane daha açıyor. Bakalım. Yusuf da açıyor.
Bana hep çöpler geliyor.
Ne o Hamza Arda?
Küp ya.
Bu da mı kötü? Aman bu ne ya?
Küp bunlar.
Küp gibi bir şey çıkmış.
Allah Allah.
Allah Allah.
Neyse açmaya devam edelim ya.
Acaba gerçekten hesap makinesi yok mu? Öyle bir şey yok mu yani? Bize niye çıkmadı? Koskoca bir paket aldık. İçinden mutlaka çıkar diye düşünmüştüm.
Bu neymiş ya?
O ne? O ne Enes?
Saat.
Ha, kilit.
Yok kilit kilit.
Ha, kilit çıkmış. Oyuncak kilit.
Ha, kilidi nereden ya?
Ama siz buraları çok dağıttınız. Boşları bir atın kenara.
Anne sert bir şey var.
Sert bir şey mi? Ay Yusuf'tan heyecanlandım.
Bana olta çıktı, olta.
Olta. Şöyle bir tane balık oltası. Ay bunlar da çok güzelmiş ama. Güzel şeyler çıkıyor.
<laughs> Aynen. Aradığımız değil ama güzel.
<laughs> Yusuf heyecanlanıyorum anneciğim. Bak sert bir şey dedin. Hesap makinesi olabilir. O ne Yusuf? Bakayım. Bakayım ne o?
Anne
Yine kalp ya.
Ne anneciğim o?
sihirbazlık
Aa sihir.
Bir tane daha kalp çıkmış. Yusuf'tan sihirbazlık şeyi oyuncağı çıkmış.
Şuna bir bakayım.
Hep öyle şeyler çıkıyor. Yusuf artık unutuyor. Bunları <laughs> oynamaya başlıyor. <laughs> Yusuf.
Aynen Yusuf bu işi bıraktı.
Yok. Hadi var mı? Ha?
Bundan da mısır.
Şunu açmamışsınız.
Ha.
Bir tane dolu. Başka yok herhalde.
Herhalde bitti.
Bitirdiniz. Hani nerede? Hesap.
Belki bundan çıkar.
Belki bundan vardı. <laughs>
Son. Son şansımız şu.
Sonuncusundan çıkarsa var ya. Aa bir tane daha varmış.
Aa evet, son Enes'inki olacak. Ne çıkacak Hamza Arda ondan?
Enes abi bak şimdi.
Ne o? Ay küpler ya.
Küp ya bunlar.
Aa.
Enes abi bak burada.
Şimdi son şansımız Enes'te.
Bak Enes abi burada kırmızı var ya.
Hadi bakalım. Hı hı.
Ne yapıyorsun <laughs> Yusuf sen?
Bak, şimdi mavi çıktı.
Sen unuttun hesap makinesini, oyuna daldın oğlum. Bakayım sonuncuyu açıyoruz.
Ve sonuncusunu çıkartıyorum. Bu ne ya?
Ya.
Uzaylı mı ne çıkıyor? Yok kilit çıkmış yine.
Ya çıkmadı ya.
Sonuncu mu?
Ya.
Şu kadar şey çıktı ama hesap makinesi çıkmadı. Asıl istediğimiz yok.
Eyvah.
Tüh ya.
Yusuf, üzüldün mü anneciğim?
Her şey çıktı.
Evet anne. Daha çok alalım.
Daha çok alamayız artık. 30 tane aldık ya. 30 tane de çıkmadı.
Şu sakızları şuraya toplayalım da yeriz.
Daha ne kadar alalım? Sakızları çiğneyin. Sakızlardan başlayın çiğnemeye. Bir tane bari çiğneyin yani.
Aynen bari sakız çiğneyelim ya, ne yapalım.
<laughs> Çıkmadı, bari onu çiğneyelim.
Vallahi.
<laughs> Tüh ya,
Aa.
Bari sakızları güzel olsun.
çok üzücü oldu. Çok üzücü oldu. Neyse olsun. Görüşürüz çocuklar. Hoşça kalın.
Bay bay. Görüşürüz.
Vay vay.